Fenerbahçe transfer haberleri Fabricio Diaz'dan geleceği hakkında flash karar. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe yaz transfer döneminde kadrosuna pek çok yıldız ismi dahil etmeyi başardı. Sarı lacivertlilerde yapılan transferler futbol severlerin oldukça ilgisini çekti. Kanarya yeni transferleriyle İsmail Kartal yönetiminde sezona etkili bir başlangıç yaparken gerek Süper Lig'de gerek Avrupa'da yoluna kayıpsız devam ediyor. Fakat bu mücadelelerde Kanarya'da ön libero bölgesindeki eksiklik gözlerden kaçmadı. Kanarya'da transfer döneminde bu mevki için gündeme pek çok sürpriz isim gelmişti. Fenerbahçe'de bu anlamda listede yer alan oyunculardan birisi de 20 yaşındaki Uruguaylı yıldız Fabricio Diaz'dı. Yaz transfer dönemi geride kalırken futbolcunun kış transfer döneminde kadroya dahil olabileceği aktarılıyordu. Son olarak Sarı lacivertlilerin transfer durumunu merakla takip ettiği Fabricio Diaz'dan geleceği hakkında flash karar geldi. Fabrizio Romano'nun duyurduğu habere göre, Uruguaylı genç yetenek Katar ekibi Al Gharafa ile sözleşme imzaladı. Futbolcu ile ilgili gelişmeler merakla takip ediliyor. 20 yaşındaki Uruguaylı yıldız Fabricio Diaz futbola ülkesinin La Paz takımında başladı. Ardından bir başka Uruguay ekibi Liverpool'un altyapısının yolunu tuttu. Gösterdiği başarılı performansla Liverpool'un A takım seviyesine yükselmeyi başardı. Fabricio Diaz'ın son olarak ise Katar ekibi Al Gharafa ile anlaştığı belirtildi. Ana mevkisi ön libero olan futbolcu, merkez orta saha pozisyonunda da görev alabiliyor.